Savaş sanatı çok farklı bir şey biliyorsunuz. Bilim mi, sanat mı diye yıllarda konuşulur. Ve savaşın çok gizemli bir tarafı vardır. Savaş bir belirsizliktir. Savaş aşırı tesadüflerle doludur. Ve savaş sırf öngörü ister. Burada mesele PKK'dır, MKK, odur budur falan filan değil. Bu bambaşka bir bilim dalıdır. Bir sanattır. Bir de mesela savaş sanatında bir insan nerede? Okullarda hayır yetişmez bana göre.
Nerede düşün?
Biyografi okuyacaksınız. Savaş tarihi okuyacaksınız. Savaş romanları okuyacaksınız. Bir generalin kendini yetiştireceği tek okul budur. Başka bir eğitim sistemi yoktur. Okullar size genel kalıp klasik şeyler verirler. Onlar şeydir, altyapı bilgilerdir. Siz meslek hayatınız boyunca onları sonuna kadar götüremezsiniz. Biyografi okuyacaksınız, anı okuyacaksınız, savaş romanı okuyacaksınız. Ünlü generallerin, belli bunlar, ünlü generallerin bütün manevralarını bileceksiniz. Bu yeter mi diyorsun? Bu da yetmiyor. Sezgi olacak. Yani çünkü savaşın belirsizliği içerisinde generalin sezgilerinin çok güçlü olması lazım. Yani öngörü sahibi olması lazım. Fakat bunlar böyle ne laflı olur, ne okullarda eğitimle verilir. Bunlar okullar sizi temel olarak hazırlar. Efendim taarruzun ilkeleri, savunmanın ilkeleri, geri çekilmenin ilkeleri, muharebe kesme.
Aynen öyle. Şimdi aynı üniversiteden 10 bin kişi mezun oluyor.
Ama bunlar size generalin hayal gücü.
Bir tanesi büyük bilim adamı oluyor.
Bu kitabın ilk bölümünde var. İngiliz Mareşal Rommel. Generalin hayal gücü sonsuz olacak. Hayal gücünüz. Bu olmazsa harekat planı yapamaz. Efendim benim temel bilgilerim şu okulda okudum bu. Tamam. Al onları yan yana koy. Ne olacak? Sana bir coğrafya vermiş. Bir kuvvet vermiş. Karşıda düşman var, hasım var. Hadi yap bakayım. Nereye yapacaksın? Yani şunlar benim hayallerim olacak. Hayal mümkün değil. Hayal olmadan sanatçı bile olamazsın. Savaş sanat değil mi? Sanatçının baş özelliği yüksek hayal gücüne, zengin hayal gücüne sahip olan insan değil mi?
Aynen öyle.
Bir ressam için aynı şey değil mi? Bir romancı için aynı şey değil mi? Bir heykeltıraş için aynı şey değil mi? Bunun için de aynı. Hayal gücü. O nedenle bu milletin çocukların arasında bunu yapacak yüzlerce kişi vardır.
Ha, hiçbir konuda yoksa askeri konusunda olduğu kesin.
Onu bulacaksınız. Onları. Var onlar. Vardır. Mutlaka var. Ben bilmiyorum şu anda. Kesin var.
Ordunun içinde var diyorsun.
Hayır ama bakacaksınız. Onu kurma etmek falan çok bir şey.
Ama bir güven kaybı şimdi.
Ama bunları nasıl eğiteceksiniz? Bir Alberto Baya gibi eğiteceksiniz. Bir Nguyen Giap gibi eğiteceksiniz. Bir Skorzeny gibi eğiteceksiniz. Tabii. Şimdi bunları kim eğiteceği önemli. Çok önemli.
Bir Alberto Baya gibi bir adam bulacaksınız.
Nereden bulacaksınız?
Onlar da vardır.
Peki mesela size böyle bir şey dese gider çalışır mısınız?
Elbette eğitimini veririm benim için.